Arkadaşlar, ben Uğur, bugün size bir şey açıklayacağım. Duyuru yapacağım. Arkadaşlar, oyun mu videoları yapayım yoksa TikTok'un videolarımı yapayım, onu size soracağım. Eğer TikTok'unsa söyleyin, oyunsa söyleyin, oyun yorumlara yazın. Oyun istiyor musun? İstiyorum abi deyin. Yoksa TikTok olsun diyorsunuz. Yoksa kendime öyle Google Chrome'daki fotoğrafları alıp şarkıyla video yapıp da indireyim, yoksa böyle mi yapayım? Nasıl isterseniz arkadaşlar öyle yapayım. Siz de söyleyin, ben de yapayım arkadaşlar. Bay bay, sizlere görünmüyorsunuz çünkü akşam arkadaşlar, akşam akşam böyle video çekiyorum. Hadi sizlere bay bay arkadaşlar. Ben duyurumu yaptım. Bay bay.